Bir zamanlar çiçeklerle dolu, kuşların neşeyle şarkı söylediği, kelebeklerin dans ettiği bir köy varmış. Bu köyün adı Renkova'ymış. Ama ne tuhaf, son zamanlarda çiçekler soluyor, ağaçlar sessizleşiyor, kelebeklerse gökyüzünden yavaş yavaş kayboluyormuş. Köyde yaşayan Elif adında küçücük bir kız varmış. Elif çiçeklerle konuşur, yapraklara fısıldar, kelebeklerin gözünden hayranlıkla onları izlermiş. Her sabah "Günaydın dünya" diye bağırmayı ihmal etmezmiş. Fakat bir sabah çiçekler solgun ve sessizmiş. Kelebeklerden ise eser yokmuş. Elif endişelenmiş. Annesine sormuş. "Anne, neden çiçekler solmuş?" Annesi içini çekmiş. "Doğa küsmüş galiba yavrum. Artık eskisi gibi bakmıyoruz ona." O gece Elif ilginç bir rüya görmüş. Uçsuz bucaksız bir ormanda binlerce kelebeğin arasında yürüyormuş. Kelebeklerden biri, kanatları gece mavisiyle parlayan yaşlı bir kelebek, yaklaşıp kulağına fısıldamış. "Biz kelebekler sadece çiçeklerde yaşamayız. Sevgiyle sulanan topraklarda, çocukların gülüşünde, insanların şefkatli ellerinde yaşarız" demiş. Elif uyanır uyanmaz bu rüyanın bir mesaj olduğunu anlamış. Hemen harekete geçmiş. Önce evinin önündeki kuruyan çiçekleri sulamış. Sonra okulda arkadaşlarına doğayı korumaktan bahsetmiş. "Çiğnediğiniz çimenler can acıtıyor. Çöpünüzü yere değil çöp kutusuna atın. Toprak görür, unutur sanmayın" dermiş. Bir gün okul çıkışında küçücük bir fidan bile dikmişler. O fidanın yanına bir tabela asmışlar. "Buraya bir umut ektik. Büyüdükçe kelebekler dönecek" yazıyormuş. Günler geçmiş, çocuklar bahçede toprağa dokunmuş, yağmur suyunu toplamış, susayan çiçeklere şarkı söylemişler. Ve bir sabah gökyüzünde bir kelebek belirmiş. Ardından diğeri, ardından diğeri, sonra bir sürü rengarenk, neşeli kanat çırpan kelebek. Elif onları görünce gülümsemiş. Fısıltıyı yeniden duymuş. "Teşekkür ederiz Elif. Sevgiyle uçmaya devam edeceğiz."
Köy yeniden canlanmış. Renkova adını bir kez daha hak etmiş ve kelebekler sadece çiçeklerde değil, çocukların kalbinde de yaşamaya devam etmiş.